Havas kitaplarında cinlerle, ruhlarla, hüddamla irtibata geçerek onlara büyü yaptırmak ve onları emir altına alma amaçlanmaktadır. Bu amaç için büyü kurallarının açıklandığı, cinlerle bağlantı kurma ve onlardan hizmetkar olarak yararlanma yollarının anlatıldığı büyü kitapları kullanılmıştır. Kenzü'l Havas'ta hüddamı çağırmak için azimetler, dualar ve riyazatlar verilmiştir. Azimetlerin ruhlara boyun eğdirerek onlara isteklerini yaptırmak amacıyla kasemlerle oluşturulan metinler olduğuna dair tanımlar yapılmıştır. Azimetlerde cinlerin aracı edilerek bir takım işleri yapmaya zorlanmaları, onlarla tanışma, seslerini işitme, bir yeri taşlamalarını sağlama veya onları davet ederek istenilen her şeyi yaptırabilmek adına hazırlanmış formüller bulunmaktadır. Ayrıca azimet, dua ve efsun anlamına gelmektedir. Genelde afetlerin def'i, sarı hastalığının şifası için okunan ayetleri okuyup üfürme şeklinde yapılmaktadır. Dua ve efsun okuyana esma çeken azimet han denilmektedir. Şeyh Tamtam Samur Hindi olarak bilinen Havas aliminin sözüne göre azimet bağlamak için Esma-i Avan'ın önüne ya nidası, Esma-i Kasem'in önüne de bir hakkı kelimelerinin eklenmesi gerekmektedir. Cin daveti şartlarından biri olan riyazat, havas ilminde canlı ve canlıdan çıkan şeylerin, hayvansal gıdaların, soğan, sarımsak gibi kötü kokulu şeylerin yenmemesidir. Kenzü'l Havas'ta ise riyazat ve itikaf, tenha bir yere çekilip orada bir müddet ibadet etmek anlamında kullanılmıştır. Celbetmede riyazatın büyük etkisinin olduğu ve bunun iman sağlamlığı, inanç, dayanıklılık ve azim gerektirdiği kolay bir iş olmadığı da söylenmektedir. Sihir ve büyüyle yapılan işlere hüddamcılık adı verilirken, bu işte kullanılan cinlere hadim, hüddam denilmiştir. Hadim kelimesinin havas ilminde işaret ettiği anlamın tam olarak bilinemediğini söyleyenler de bulunmaktadır.
Bazı surelerin de hüddamlarının olduğu ve onların çağrılabildiği söylenir. Sureler arasında Fatiha, Kehf, Vakıa, İnşirah, Mülk, İhlas, Cin ve Hümeze suresi gibi sureler bulunmaktadır. Surelerin cin çağırma usulleri, surelerin riyazatları adı altında verilmiştir. Hadimlerden faydalanma amacıyla verilen Arapça metinlerden elde edilen bilgiye göre hüddam çeşitlerinin olduğu da ortaya çıkmaktadır. Bazı metinlerde Ya huddam hazel yevm ve hazel sa'a, ey bu saatin ve günün hüddamı, Ya huddam hazihil esma, ey bu isimlerin huddamı, Ya huddam hâzihi sureti şerife, ey bu surenin hüddamı. Tevekkeltu ya huddam harfin nariye, ey ateş harflerinin hüddamı, Ya huddam-ı şecerati, ey ağacın hüddamı şeklinde hüddamlara hitaplar bulunmakta ve saatin, günün, isimlerin, surenin, ayetin, hatta ağacın hüddamının olduğu görülmektedir. Ey bu ismin hadimi sözünün bir zamanlar Hasan el-Basri tarafından bastonu kullanarak bir cine veya cinlere hakim olmak amacıyla söylendiği de ifade edilmektedir. Dikkat çekici bir ifade ise ağaç cinine hitabın yer almasıdır. Tarihte bazı ağaçların kutsallığına olan inanç, insanların bir ağaç ruhunun bulunduğuna inanmalarına yol açmıştır. Burada da ağaçların kutsal sayılması veya kutsal sayılan varlık veya tanrılar tarafından yönetildiklerine veya ikamet yeri olduklarına olan inancın varlığı görülmektedir. Açık banyo alanları ve ağaçlar cinlerin ikametgah yerleri kabul edilmiştir. Tavakıf ağaç cinleridir. Bedevilerde kuyular ve mağaralardan çok ağaçlar cinlerin mekanı sayılmıştır. Türklerde ise su, pınar, dağ, orman ve ağaç kültleri oldukça yaygındır. Şamanist Türklere göre her dağın, her kutlu pınarın, göl ve ırmakların, ağaç ve kayaların izileri yani sahipleri bulunmaktadır. Ağaç kültünün yaygın olduğu Araplarda bazı ağaçları cinlerin veya meleklerin mesken edindiği düşünülerek insanlar onları işlerinde faydalanabilmek amacıyla ziyaret etmişlerdir.
Hüddam çeşitlerinin dışında amacı hüddam çağırmak olmadığı halde herhangi bir isteği veya müşkülü halletmek amacıyla hazırlanmış olan formüllerin dua metninde, azimetinde veya riyazatı içerisinde anlamı bilinmeyen isimlerin bulunduğu görülmektedir. Metinlerde isim oldukları muhtemel olan bu kelimelere ya nida edatıyla seslenilmekte ve çoğu zaman yardımı beklenmekte veya Allah'ı çeşitli sıfatlar ve övgülerle onları kendisine müvekkil kılması istenilmektedir. Örneklerin fazlalığından ve her bir örneğin verilme imkanının olmamasından dolayı cinlerin iyi amaçlı ve kötü amaçlı kullanımları ile ilgili verilen örneklerin dışında bir tür cin isimlerine hitabın yer aldığını düşündüğümüz ve burada yer verilmesi gerektiğine inandığımız bazı kelime ve isimler ise şu şekildedir. Bu tür örneklerde cinlerin kullanılarak faydasının beklenildiği ve metinlerde geçen isimlerin genelde tekrar halinde ve kafiyeli olarak sıralandığı da görülmektedir. Tekrarlara ve kafiyeye açık bir şekilde yer verilen bu örnek, evliliği kolaylaştırmak amacı ile hazırlanmıştır. İçerisinde ne anlama geldiği bilinmeyen ve belirli bir ritim ve tekrarda yazılmış kelimelere yer verilmiştir. Bunlar tehiş, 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 kebil, kebil, mariş, mariş, yariş, yariş, suruş, suruş, huş, huş, nuş, nuş, nevaş, nevaş, nehvaş, nehvaş, nehraş, nehraş kelimeleridir. Kelimelerin harekeleri bulunmadığı için kelimeleri okuma problemi ortaya çıkmaktadır. Bundan dolayı kelimeleri halkın yaygın olarak kullandığı ve Nebil Fazıl Alsan tarafından tercüme edilen Kenzü'l Havâs kitabına göre okumayı tercih ettik. Bu örneğin dışında zorba kimseleri yola getirmek için biduhin biduhin biduhin, duhubun duhubun duhubun, şehse şehse, eşhesel muksitu uluhan ya meymune, karı kocayı barıştırmak için tasumun tasumun, aysumun aysumun, ulumun ulumun, kelumun kelumun, kayyumun kayyumun, hayyumun hayyumun, deyyumun deyyumun gibi kafiyeli ve ritmik kelimelere yer verilmiştir. Kısmet açmak için ise ahuş, mernuş, külmuş isimleri verilmektedir. Dil bağlama için hazırlanan bir formülde ise kilidin üzerine ya müstelkiya, ya müstelkiya ismi yazılmıştır.
Dedikoduyu önlemek için dilleri bağlama, zorba ve zalimlerden korunma, saygı ve sevgi görme, hapisten kurtulma gibi amaçlarla hazırlanan örneklerde ise Biyahin, Yahin, Ehil, Ehil, Ahyaşin isimleri geçmektedir. Kadının ağrısız doğum yapması için verilen formülde ise yazılması için verilen dua içerisinde ya temhise, ya şemhise, ya müşkisa, ya şerahiya gibi isimlere yer verilmiştir. Bu isimlerin tam olarak kimler olduğu ve ne oldukları ve kimlere hitap edildiği bilinmemekle birlikte bunların belirli bir formülle uydurulmuş cin isimleri, tarihi şahsiyetler veya büyücülerin oluşturdukları büyü diline ait uydurma kelimeler olması da muhtemeldir. İsimlerin gücüne olan inanç kelimeler tarafından verilmekte ve Tanrı'nın kullandığı bir güç, efsun duasıyla hayata geçirilmiş olmaktadır. Firdevsi'nin davetnamesinde de açık bir şekilde cin, dev davetlerine yer verilmiş ve bunlardan faydalanılmıştır. Kitapta burçlara ve yıldızlara göre belirlenmiş yüzlerce müvekkil melek isimleri verilmektedir. Bir kimsenin elini, gözünü ve dilini bağlamak için verilen metinlerde geçen müvekkil isimlerinin oldukça uzun isimler oldukları dikkati çekmektedir. İsimlerin Kenzü'l Havas'ta geçen ve uş eki ile oluşturulan sufli müvekkillerin isimlerine benzediği de görülmektedir. Manası bilinmeyen bazı isimlerin ve azimetlerde kullanılarak cinler üzerinde etkisi olduğuna inanılan meleklerin tesir edilmesi usulü İbrani, Kıpti ve Arapların metodu olarak görülmüştür. Genellikle kitaptaki örneklerde ayet ve esmaların tekrar edilmesi için verilen bir zikir sayısı, uygulamanın yapılması için seçilen insan sesi ve hareketlerinden uzak veya karanlık, temiz ve tenha bir yer ve oradayken yapılacak riyazetler, halvetler ve bu sırada tutulması gereken günlük oruçlar bulunmaktadır. Kitaba göre oruçların iftarı üzüm, hurma, zeytin, arpa ekmeğiyle ve karnı doyurmadan açılmalıdır. Öyle ki uygulama öncesinde canlıdan veya canlılardan alınan et, balık, tavuk, süt, yoğurt, yumurta gibi şeyler yenilmemeli, kişinin riyazatı esnasında sürekli olarak öd ağacı, günlük, cavi, anber, çörek otu, sündürüz, meya gibi güzel kokulu şeyler tütsü olarak yakılmalıdır.
Ayrıca kötü kokulu soğan, sarımsak gibi şeylerden ve hadimi rahatsız eden, onu kaçıran herhangi bir olumsuz durumdan, Babil'deki büyücülerin ilahlarına itina ettikleri gibi uzak durulmalıdır. İstenilen rekatta gece namazı kılmak, verilen esmanın kitapta istenilen miktarda zikredilmesi gibi şartların yerine getirilmesi de gerekmektedir. Her örnekte olmasa da bazı örneklerde yıldızların şerefli vakitleri dikkate alınarak uygulamalar amaçlarına göre uğurlu ve uğursuz saatlerde de yapılmıştır. Riyazatta ise Hristiyanların perhizine benzer bir şekilde hayvani olandan ve hayvandan çıkan herhangi bir şeyden yememe şartı bulunmaktadır. Belirli yiyecek ve içeceklerden uzak durmak olan perhiz ile orucun birbirine karıştırılmaması gerekmektedir. Oruç, kötü kuvvetlere karşı manevi savunma aracı ve temizleyici, vücudun direncini arttırıcı bir anlam taşımaktadır. Et yemekten çekinilmesinin bir sebebi ise öldürülen hayvanların ruhlarının şerrinden korunmak içindir. Büyücüler büyüsel uygulamaya sünnet, dans, kurban ve komünyon gibi ayinlere başlamadan önce ön hazırlık amacı ile oruç tutulmasını gerekli görmüşlerdir. Hazreti İsa da orucun kötü ruhları kovucu bir karaktere sahip olduğuna işaret etmiştir. Batılı büyü kaynakları olan Grimorium Verum'da da seremoniden önce yenilecek besinlerin vejeteryan olmasına dikkat edilmiştir. Bazı geleneklere göre büyüden iyi bir sonuç alınabilmesi için vejeteryan diyet gereklidir. Büyücü hazır olduğu zaman Mars'ın gününde ve saatinde ve ay yükselirken ruhlarla irtibata geçer. Ritüel güneş doğmadan önce yapılır ve büyücü cinin işaretini parşömenin üzerine çizer. Kitapta ruh, büyücü ve cinler arasında bir aracı olarak hareket eder. Mısır'da ismi bilinen ilk hekim İmhotep'tir. Milattan önce üç binli yılların sonunda yaşamış olan bu kişi, Firavun Zoser'in veziri, aynı zamanda fizikçi, mimar ve astronomdur. Daha sonraları bu kişi tanrılaştırılmış ve tıbbın tanrısı sayılmıştır. Bu ve benzeri örnekleri tarihte bulmak mümkündür. Önemli şahısların tanrılaştırılmalarından dolayı ortaya çıkan fazlaca tanrı ve cin isimleri bulunmaktadır. Kenzü'l Havâs kitabında da geçen anlamı bilinmeyen kelimelerin de tanrılaştırılmış isimler olması muhtemeldir.
Bir hadimi emir altına alarak onu kullanma, ruhların sesini duyarak onlarla tanışma, onları görebilmek ve bir yerin ruhlar tarafından taşlanması veya ulvi veya sufli cinlerden birini çağırarak kendine hüddam yapmak veya surelerin var olduğuna inanılan hadimlerinin çağrılarak onlardan faydalanılmak istenmesi durumunda formüllerde yapılması gerekenler ve yerine getirilmesi gereken şartlar bulunmaktadır. Fakat amacın hüddam, cin çağırma olmasından dolayı verilen formüllerin birbirinin benzeri oldukları buraya aldığımız örneklerde de görülecektir. Çağrılacak olan hüddam bir surenin hüddamı olsa da sıradan bir cin çağırma usulü de olsa çağırma yönteminde temelde bir farklılık bulunmamaktadır.